Herkese merhaba sevgili dostlarımız. Hestia Ruhun Ateşi ailemize tekrardan hoş geldiniz. Ben Ceren Yazgan Yüceyalçın ve sevgili dostum Tülgün Bıçakçıoğlu Üstel ile beraber yeniden karşınızdayız. Ve bugün üç Temmuz'da tam on bir derecede Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek olan Dolunay'ı konuşacağız. Evet Tülgüncüm, hoş geldin.
Hoş bulduk Ceren'ciğim.
Evet dostlar, şimdi öncelikle Dolunay'ın gerçekleştiği gün gökyüzündeki gezegen yerleşimlerine bir göz atalım. Açılışta bahsettiğimiz gibi Ay Oğlak Burcu'nda on bir derecede ve Güneş de tam karşıda Yengeç Burcu'nda on bir derecede Dolunay'ı oluşturuyorlar. Chiron Koç burcunda ve bu dolunaya kare açı yapmakta. Mars, Venüs ve Lilith Aslan burcunda. Venüs ve Lilith dolunay öncesi kavuşurken dolunayla birlikte Mars ve Venüs ile kavuşumunu da on altı Temmuz'a kadar yaşıyor olacağız. Bu arada Mars ve Venüs ise Uranüs ile kare açıdalar. Evet, e, bu gökyüzü ışığı doğrultusunda nasıl etkiler bizi bekliyor Tülgüncüğüm? Biraz açalım mı?
Tabii. E, şimdi şöyle, geçtiğimiz e, dört yıl bayağı büyük bir uyanış, özellikle iki bin on dokuzdan beri çok büyük bir e, sıkışıklık yaşıyoruz ve gökyüzünü anlatmaya çalışıyoruz. E, bundan sonra Haziran iki bin yirmi üç, yani Haziran bitiyor, Temmuz iki bin yirmi üç ile birlikte gökyüzü bize artık diyor ki tüm bu yaşadıklarınızdan sonra niyetinizi tam olarak ortaya koyma zamanı geldi. Yani zaman geldi. E, ne demek bu? Ne yapmak istiyorsunuz? Yani bizler ne yapmak istiyoruz? Gerçekten ne ve hangi konuda mücadele vermek istiyoruz bundan sonraki zamanda? Şimdi eski defterleri açıp yeniden onlarla bir ömür boyu uğraşalım mı? Yoksa tüm insani egolardan, bağlardan zaten kurtulabildiğimiz kadar kurtulduk. E, devamında da bu şekilde özgürleşmeye, e, niyet mi edelim? Yani tüm bu süreçler dediğim gibi iki bin on dokuzdan beri bizi ölüp ölüp diriltti. Uyarılar geldi, düştük, kalktık, fırsatları kolladık, bazen ödülleri aldık ama bayağı bocaladık ve uyanışın tadını herkes bir alanda kendi ölümünü, hani kendi nefsi ölümünü yaşayarak vardı. E, şimdi ise bu Oğlak Dolunay'ında yepyeni bir forma büründük aslında. Ancak tabii bu konuda uyanışta olanlar için geçerli bir durumdan bahsediyoruz. Yani zaten niyetleri hala uyumaya devam etmekte olanlar, yani her ne kadar yeni bir forma geçilse de çok da bilinçli değiller. Yani bilinçli olmadıkları için çok daha farklı bir durum onları bekliyor. Şimdi biz bu videoyu, yani bundan sonraki videoları da zaten artık farkındalıklı bilinçler için konuşuyor olacağız. Yani ya bunlar ne diyor işte böyle de yeni bir dünya varmış, hadi hiçbir şey de değişmedi diyecek birçok insanı göreceğiz.
Ama biz bilinçte açılış yaşayanlar için konuşuyoruz. Bunun altını çizelim. Bu dolunayda bu yeni formumuzla neler yapacağız? Onu nasıl şekillendireceğiz? Onu nasıl anlayacağız? Şimdi şöyle düşünün. Bu örnek önemli olacak. Bebek değil mi? Anne rahmine düşer ve anne karnında yaşamaya başlar ve alışmıştır. Ama ne oluyor? dokuz ay on gün sonra, yani belli bir süre sonra dünyaya artık doğması gerekiyordur. Ve artık anne karnında yaşamaya devam edemez. Yani ettiremez kendini. Ve bu tabii ki bilime ve yaratılışa aykırı bir durum. Hani orada devam etmesi. Halbuki bebek açısından baktığımızda nasıl? Orada rahat besleniyor, gelişiyor, anne karnında güvenli. E, doğum zamanı geldiğinde artık en güvensiz yer neresi oluyor? Yaşamıyla ilgili tehdit oluşturan yer neresi oluyor onun için? Anne karnı oluyor. Yani çok güvenli yer çok güvensiz bir hale geliyor. Çünkü zamanı geldi. Şimdi bizler Haziran'da yay dolunayı ve ikizler yeni ayında doğmayı seçenler için konuşuyoruz dedik ya. E, diğerleri için çok ciddi bir, yani diğerleri dediğim hani şey dirençte olan, uyanmamak için, hani hala eski şeylerini devam ettirmek için olan biten ilahi mesajları ve artık varlığın temelini görmeyi reddedenler için tehlikeli bir dönem, yaşam savaşı başlıyor. Çünkü şöyle diyelim, kova çağı dediğimiz zaman da zaten bu insanlar da er ya da geç isteyerek veya istemeyerek mecburen doğacaklar. Şimdiye kadar bulundukları alanda da bulunmaya devam edemeyecekler. Şimdi o sancılı sürece girdik. Yani tam doğum sancısı uyanmak istemeyenler için, uyananlar için ya da bilinç arttırım, yani bilinci açık olanlar için farklı bir durum. Burada ikiye ayırmamız lazım. Siz kendinizi zaten bu videoyu dinliyorsanız bence artık bilincinizin açılma noktasında çabada olanlar olarak görebilirsiniz. Çünkü diğerlerinin çok sancılı sürecine şahit olacağız. Şimdi yine doğum örneğinden gidecek olursak Oğlak Dolunay'ı aslında bebeğin nefes aldığı, yani yeni dünyaya doğduğu andaki ilk izlenimler. Ne oluyor? Yavaş yavaş gözlerini açıyor ve bu bebek kendini keşfetmeye başlıyor. Şu andaki durumlarımız bilinçte değişim var sadece. Hani eline koluna daha bakacak, görecek durumda değil bebek, değil mi? Yani doğduk, bambaşka bir şey, yani ne oluyor? Hani bulunduğu ışık, ortam, sesler, her şey değişik hepimiz için. Ve onu algılamaya çalışıyor diyebiliriz. Yani bizler için de bilinçte değişim olunca ne oluyor anlamıyorum. Bir şey oluyor ama hani ben ben miyim değil miyim ne oluyor?
Hı hı.
Anne karnına dönmek mümkün değil. Doğduk artık. Mümkün değil. Arkadan <laughs> gelenleri bekleyeceğiz.
Evet, e, bu uyanış konusu bebeğin yeniden dünyaya gelmesi örnekleriyle uyuştuğu için ben de numerolojik olarak e, anlatmak isterim aslında. Hani ne kadar senden de konuşuyoruz ya örtüştüğünü hem astrolojik hem numerolojik olarak.
Evet.
Çünkü on bir derecede olan bu dolunay aslında bize on bir sayısına bir vurgu yapmış bulunmakta ve numerolojide de on birin önemini bilmemiz gerektiğini düşündüğümüz için bu konuyu da buradan anlatmak, sizlere aktarmak istiyoruz. Şimdi genel olarak çok fazla derinine inmeden şöyle biraz bahsedelim. Numeroloji analizlerinde kişilerin getirdiği frekanslara, yeteneklere, kişilik özelliklerine ve yaşam amaçlarına baktığımızda bazı sayılar bizler için esas sayılar olarak görüp sadeleştirmiyoruz. Ve bunlar da on bir, yirmi iki ve otuz üç olarak karşımıza çıkan sayılar. Bu sayılar aslında yüksek oktav frekans içeriyorlar. Yani bu ne demek derseniz, hepimizin bu dünyaya bir geliş amacımız var ve birbirimizden çok farklı. Yani bu domino taşları gibiyiz. Her birimizin orada bulunma amacı ve yapması gereken şey birbirimizden çok farklı. Şöyle özetleyelim. Kimimiz öğretmen olmak için gelir, kimimiz yaratıcılığımızı kullanarak ilham olmak için, kimimiz kendi duygusal yönünü ifade edip kendini gerçekleştirmek için, kimi lider olmak için, kimi bir başkasına yardım etmek için gibi gibi bunu uzatabiliriz. Ve bu esas sayılar olarak bahsettiğimiz özelliği baskın olarak gelen varlıkların da dünyaya geliş amaçları bir şekilde fark yaratmak ve dünyanın titreşimini yükseltmek için bu dünya alemine geri gelmiş varlıklar diyebiliriz. Ve spiritüel bilgeliklerini şimdiki yaşamlarında da geliştirip diğerlerine yardımcı olarak dünyadaki bu hep bahsettiğimiz kova çağındaki kolektif bilincin yükselmesine katkıda bulunmak ya da kolektif bilinci bir üst seviyeye çekme sorumluluğunda olan varlıklar olduklarından bahsedebiliriz. Ha, tabii az önce senin de bahsettiğin gibi uyanışa geçtilerse, geçmeyenler de bu bahsettiğim frekansların sadeleştirilmiş düşük versiyonlarında kalmayı da kendi özgür iradeleriyle tabii ki seçebilirler. Şimdi gelelim on bir sayısı bize neyi anlatıyor? Aslında on bir sayısı bize kova çağını anlatıyor. Ne tesadüftür ki.
Değil mi?
Kozmik çok da uyuyor.
Çok da uyuyor yani, inanılmaz.
Evet. Kozmik bilince uyanmayı, yani ilk önce kendi olma cesaretini göstererek aslında kendine uyanmayı ve sonrasında da rehber olarak dünyada bir ışık işçisi olarak bunu yaymayı, yani aydınlanmayı sembolize ediyor diyebiliriz. Tabii burada çok önemli bir şey var, hep bahsettiğimiz. on bir sayısı özel sayılardan biri olduğu için eşitlik, adalet ve güçlü sezgileri de beraberinde getiriyor. Onun için önemli niteliklerden bazıları diyebiliriz. Yani Bir boyuttan yaratılış sevgi frekansından bizlere bir nevi sesleniş biçimi gibi adeta. on birliler de bu konuda vücut bulmuş görevliler diyebiliriz. Tabii burada on bir derecede olmasının hepimiz için, yani tüm dünyadaki insanlık için hepimize vurgusu var. Bu sadece on birler için geçerli değil. Onu da buradan altını çizmek isteriz. Yanlış bir anlayış çıkmasın. Yani on bir olmak çok ulvi veya ayrıcalıklı bir şey olarak burada söylemek istemiyoruz. Sadece bu dünyaya gelmeden önce bu göreve talip olmuş ruhlar var aramızda yani. Bunlar da bir nevi dünyaya katkısı farklı olan varlıklar. Biz sadece bu dolunayda on bir vurgusu olduğu için bu konuda bir parantez açarak ve o bu on bir ne demek, on bir titreşimin alt frekansında bize ne söylemek istiyor, etkisini anlatmak istedik. Bir sözü tekrar sana bırakıyorum Tülgüncüğüm.
<laughs> Evet, ağzına sağlık. Aslında çok da uyuştu gerçekten. Seninle her e, sohbetimizde, yani çalışmalarımızda da hem astrolojik hem numerolojik birbirine teyit olarak anlattığımızda çalışmalarımızı gerçekten o kadar uyuyor ki. Şimdi tabii senin söylediğin gibi on bir sayısı aslında hepimizin on bir sayısında ne yapmamız gerektiği. Yani onu anlıyorum. Eminim herkes de anlıyor. Harika bir anlatım ve tamamlanma oldu aslında. Şimdi numerolojik olarak on birler, yirmi ikiler, otuz üçler ve hatta tüm numerolojik sembolleri eğer siz sevgili dostlarımız daha detaylı duymak istiyorsanız, Ceren'in yorumundan duymak istiyorsanız lütfen bize bu konuda mesaj bırakın, alta mesaj yazın. Biz de bununla ilgili sizden gelen talep doğrultusunda videolar hazırlamaya başlayalım. Çünkü hani orada biraz tereddüt ettik. Zaten çok yoğun olduğumuz için yetişemiyoruz ama Ceren'in de bu bilgilerini aktarması bence hepimiz için çok önemli. Ee, onu da bir şekilde ikna ederiz belki burada e, bize aktarması için.
Teşekkürler.
Şimdi, <laughs> şimdi gelelim astroloji kısmına. Senin ta başta anlattığın e, alta açıklama olarak da yazdığımız gökyüzü hareketlerinde ne dedik? Bu dolunay Şiron'a kare açı yapan bir dolunay. Hani bir bebek örneğinden gitmiştik ya, bebek doğmuştu. Şimdi yine bebeğin doğum öncesi süreç ve doğum sonrası örneğinden gidelim. İşte bu kare etki doğumun gerçekleştiğini, o doğum için geçirdiğimiz süreçteki anne karnında bize aktarılan tüm travmaların, acıların, kısıtlanmaların bittiği, artık yeni platformda bunların iyileşme sürecine girdiğini gösteriyor. Tamamen başka bir aydınlığa gözümüzü açtığımız için daha önceki travmaların bittiği, sıkışmışlık hissinin de bittiğini idrak etmemiz gereken bir döneme işaret ediyor. Yani aslında tamamen boyut değiştirdiğimiz anlamında da gelen bir e, zaman. Şimdi diyeceksiniz ki etrafta zarar veren herkes aynı ve hatta daha da şiddetli bir kötülüğe doğru gidiyoruz. Doğru. İşte bu da Üç boyutlu dünya üzerinde eski sisteme devam etme direncini, yani doğmaya direnç gösterenlerin dışarıdan epidural iğne gibi zoraki sancı vererek doğuma sürecine girmesini anlatıyor bize. Yani dışarıdan ilahi sistem bize bir sancı veriyor o doğmamışlara, direnç gösterenlere.
Hani hep baştan beri diyoruz ya öncü gruplar var diye. Şimdi bu öncü gruplar yeni bir şeye doğduğunu anlarken, yani bir bilinç değişimi, bir bilinç kabının genişlemesini yaşarken konfor alanında kalmaya çalışanlara da sancı mahiyetinde olaylar verilerek onları bir şekilde hani evrensel olarak doğmaya zorluyorlar diyebiliriz, değil mi?
Evet. Tabii, evet, aynen öyle deriz. Çünkü bunları nasıl yorumluyoruz? E, şöyle, çok büyük bir ipucu var. Plüto Oğlak'a geri döndü. Hem de çok yakın bir zamanda döndü ve Şubat iki bin yirmi dörde kadar da burada, yani dedi ki doğmayanları artık hani o anne karnında ölmemeleri için bir sancı verelim. Sancı verelim de doğmayı seçsinler ama biraz daha ittirerek, yani biraz daha yapay bir şekilde bir kısım daha doğsun. Ki zaten Satürn de Balık burcunda, o da bize şunu anlatıyor. Şöyle okuyoruz. Doğum sırasında doğanın da nasıl acı çektiği ve korktuğunu anlatıyor. Hani doğuran tabii ki sancı çekiyor ama suni sancı, ama doğan da orada başka travmalar yaşayarak doğuyor. Zaten tam da Satürn Balık bunu anlatıyor. Ya diyor bilgelikle gel şu yeni platforma, ya da diyor mağdur olarak gel.
Hı hı.
Ya mağduriyeti hissederek de istemiyordum ki diyerek gel.
Tabii doğmayanlar da olacak. Onların hikayesini de aslında Koç Terazi, Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü hattında, yani e, Temmuz ortasından sonra önümüzdeki bir buçuk sene zarfında da gözlemleyeceğiz.
Evet, şimdi bu dolunayda hepimiz için biraz daha cesaret, güç ve erdem gerektiren bir durum var. Aslında destekleyici, çünkü ne dedik başta? Mars ve Venüs kavuşuyor. Bu da çok ilginç ve Aslan Burcu'nda kavuşuyor. Yani eril ve dişil enerjinin birbirine destek çıktığını gösteriyor bize, çıkmasını sağlıyor. Ve tabii ama arkadan hemen bir şart geliyor gökyüzünde. Çünkü Lilith Venüs'le kavuşmuştu ve şimdi Mars ve Venüs kavuşurken Lilith arkadan böyle kötü gözle bir açık bulmak için bu kavuşumun yakasına yapışmış durumda. Yani her an aşkın duygularda, fazla duygularda, kibirde, ben bilirim, ben demiştim olgusunda olursak, o aslanlığın gölge tarafına gidip eril dişilde dengeyi bulamazsak ve bir taraf ağır bir gram bile, ufacık bir noktada bile denge bozulursa Lilith'in tuzak enerjisiyle tamamen zorlanabileceğimiz bir etki de mevcut. Yani o da bizi ilişkilerden vuracak zaten. Tüm ilişkilerden.
Ortaklık, iş, eş, kardeş, anne baba, bütün. Özellikle ikili şey Venüs olduğu için sevgi içeren ilişkilerden vuracak. O yüzden çok bilinçli hareket etmeliyiz. Dişil enerjinin tuzakları kibir, kapris, zihne düşme, eskiyi hatırlama, rekabet, aşırı tutku veya hırsa dikkat etmeliyiz. Bunlar bizi tetiklememeli. Tetiklendiğimizde bunları yakalamalıyız. Şimdi bir de pozitif yönden bakacak olursak bu Venüs-Mars'ın kavuşumuna aslında tam bir bütünlenme. Yani burada dengeyi sağlayanlar için muhteşem bir enerji var. İkili ilişkilerde her iki tarafın birbirini iyileştirmesi ve dengelemesi fırsatı yaratılıyor hepimiz için. O yüzden hırslara, geçmiş konulara takılmamak çok önemli. Biraz egodan vazgeçmek zorundayız.
Evet, yani bu dolunay bir yandan kişisel olarak bilinçlerimizde bir genişleme yaratırken bahsettiğimiz gibi tüm ilişkilerimizde de dengeyi yakalama ve iyileştirme enerjisini de barındırıyor o halde.
Tabii çok rahat bunu söyleyebiliriz. Zaten yani evrensel sisteme baktığımızda tek boyutta bir enerji yok. Tüm amaç bütün boyutlardan bizi kova çağına hazırlamak. Bu dolunayda da bütünlenirken eril ve dişil enerjinin başrol olmasıyla aslında kolektifi oluşturma egzersizini, hani kovada, kova çağında kolektifte olmak zorundayız ya, kolektifi oluşturma egzersizini bize yaptıran gökyüzü, yani ilahi bir öğreti mevcut burada. Bu ilahi enerjinin yüklenmesi çok ciddi. Gerçekten çok şiddetli, çok baskın bir elektrik var. Çünkü dedik ya epidural doğum sancısı veriliyor diye. Yani çok yüklü veriliyor. E, direnç gösterilen her ilişki, her platform, her alışkanlık, her yaşama şekli eğer yeni bilince kendini açmazsa bu dolunayın Uranüs'e kare açı yapması sebebiyle maalesef şok edici ayrılıklar, yol ayrımları, hatta bazı ölümler yaşanabilir. E, dünyevi boyuttan da bu enerjiyi okursak şöyle, bazı ünlüler, bilinen saygın iş insanlarıyla ilgili şok edici gelişmelere de tanık olabiliriz. Gözümüzde büyüttüğümüz, bize sunulan, manipülasyon içeren, yani dengeyi şaşmış, tamamen sanal yaratılmış birçok ilişki, proje, ortaklık, büyük anlaşmalar, ittifakların da kaotik bir şekilde ayrılmasına, herkesi şok eden gerçeklerle ayrılıklarına tanık olabiliriz.
Evet, yani toplumsal yaşamda da yeni bir doğum sancısı yaşanıyor. Yeni bir bilinç gelişmesi için sıçramalar ve uyanmalara da tanık olacağız, öyle gözüküyor.
Evet, aslında bu uyanışları yaşıyoruz da şimdi bunların yerine yenilerinin gelmesi için start alan kişilere, olaylara, ilişkilere, projelere farkındalığımız başlayabilir. Yani orada biz farkında değilken yeniler gelmiş, doğmuş olanların farkına varıyor olabileceğiz toplumsal boyutta. Şunu bilmemiz gerek ki artık yeni dengeler, yeni oluşumlar başladı bile.
Evrensel sisteme aykırı, zihinle yaratılmış ve tüm evrensel boyutta dengesizlik yaratan ve ahengi bozan her şeyin yıkılma zamanı. Yani doğmamak için tutunan bebeğe büyük bir basınç uygulanarak doğması yönünde çok şiddetli olaylara gebe bu süreç. Bu şiddetli dediğimiz olaylarda sakın ola ki zihinsel bir kurguya düşmeyin. Tamamen sistemin bize uygulayacağı ve Uranüs'ün devrede olması, Plüton'un Oğlak'ta olması ve Satürn'ün Balık'ta olması sebebiyle yaşanacağı bu etkilerin başladığını gökyüzü bize haber veriyor. Şimdi tek dileğimiz bu süreç yeni dünyayı ve yeni kendimizi tanımakla, keşfetmekle geçiriyor olmamız. Çünkü artık eski sistem kapandı. Bunu tabii şimdi anlamak çok zor, bu, bu lafı, hani bu cümleyi ne demek kapandı? E, zaman geçtikçe bu videoları sizlerden hep mesajlar geliyor, sağ olun. Yani ikinci, üçüncü defa dinledikçe bir ay önceki videonuzu şimdi daha iyi anlıyorum diye. Bu da böyle bir anlatı. Yeni bizi keşfetmek ve bu yeni dünya kurallarına göre tekamülde ilerlememiz gerektiğinin bilincine başladık aslında. Çünkü herkes bir şeyleri değiştiriyor. Ama şöyle bir durum var. Kimse acele etmesin. Daha çok yeni. Yani daha bebek bir saatlik. Öyle düşünün. seksen doksan yıllık ömrü olan bir bebek bir saatlik. Yavaş işleyen bir süreç bu. Demlene demlene kendimizi tanıyacağız. Kendimizi keşfederken de dışarıdan gelen uğultular, bağırışlar, bizi rahatsız eden ışık, zihnimizi dolduran ses, yoran her türlü etkiye de aslında geçecek gözüyle bakmamız gerekiyor ve enerji toplayarak yeniden kendi keşfimize devam etmek zorundayız. Diğer etkenlerin bizi tüketmesine izin vermememiz lazım. Bu konu artık önümüzdeki gökyüzü olaylarında işleyeceğimiz bir konu ve hepimize Oğlak Dolunay'ında denge ve ahenk dolu bir oluşum diliyorum. Kendimizi keşfetme yolunda ve Ceren'cim sözü sana bırakıyorum.
Sağ ol Tülgüncüm. Yine çok güzel örneklerle dolu ve e, anlamamız açısından bilinç kabımızı genişlettiğin güzel bir sohbet oldu. Ben de on bir sayısının bu ahengi bulmamız için nasıl bize yol gösterdiğini yeniden hatırlatmak isterim. Özellikle burada ilk önce kendimiz olmamız konusunda bu kova çağına adım atarken özümüze doğru yolculuğumuzda kendimiz olmadan hiçbir şey olamayacağımızı ve bazı şartlanmalardan ve kendimiz gibi zannettiğimiz bütün olgulardan sıyrılarak yeniden doğumumuza, nefes alma sürecimize kendimizi hazırlamamız gerektiğini tekrar hatırlattığımız bir dolunay dilerim. Umarım hepimiz kendi ışığımıza sahip çıkarız ve özümüz yolunda, bu tekamül yolculuğunda bir adım daha atarak ilerlemeyi sağlarız. Evet sevgili dostlar, her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.